Dün buna girmiştik arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi buraya gireceğiz. It's dark. Bu resim Hades'in yıkılışı, İsa Mesih'in dirilişini tasvir eden bir Ortodoks ikonası. İsa Mesih Hades'in yeraltı dünyasının kırık kapılarına basarken resmedilmiş. Solunda Adem ve sağında Havva'yı mezarlarından çıkarırken gösterilmiş. En üstte de Kiril alfabesiyle yazılmış bir yazı bulunmakta. Bu da eski kilise Slavcasında diriliş anlamına gelmekteymiş. İsa Mesih Vaftizci Yahya'nın başını tutarken tasvir edilmiş. Vaftizci Yahya Mesih'ten önceki son ve en büyük peygamberdir. Eski Ahit peygamberi olarak da bilinir. Mesih'in Yahya'nın başını tutması, Yahya'nın peygamberlik ettiği ve hazırladığı her şeyin Mesih tarafından yerine getirildiğini vurgularmış. Mesih sol elinde bir tomar tutmakta. Tam olarak okunması zor olsa da görünen Yunanca harfler metan, tövbe anlamına gelmekteymiş. Bu Vaftizci Yahya'nın vaazına ve Mesih'in tövbe çağrısına doğrudan bir göndermeymiş. Buradaki ikonda eski Ahit üçlüsü olarak da adlandırılan İbrahim'in misafirperverliğini tasvir etmekteymiş. Bir masanın etrafına oturan üç melek figürü baba, oğul ve kutsal ruhu temsil ettiği şeklinde yorumlanırmış. Bu duvar ikonası kilisenin 1195 yılında inşa edilmesinden hemen sonra yapılmış olan orijinal fresklerin tek önemli kalıntısıymış. Başlangıçta Katolik kilisesi olarak inşa edilmesine rağmen sonrasında hem Katolik hem de Ortodoks sunaklara ev sahipliği yapmış, günümüzde de Ortodoks kilisesi olarak anılmakta. Kapalı çarşıyı buraya getirmişler. Öyle. Aa bak şu. Kedinin nesi var? Hasta gibi mi? İnternette şey demişler, sokaklarında kayboldun, o yüzden harita kullanmadan gidiyoruz.
Evet.
Böyle bir uyuyuş olabilir mi? Şaka mısın sen? Turkish kedi bakın. Bakın Turkish. Aa, o da Turkish.
Orası güzel.
Bir kiliseye daha geldik arkadaşlar. Kilise kadar bol bir şey yok burada. Burada sol tarafta elinde İncil tutan Aziz Stefan, sağda ise Meryem kucağında Mesih, devamında İsa Mesih ve yanında da Cebrail resmedilmiş. Sunağa girilen ahşap yapının üst kısmında da son akşam yemeği tasvir edilmiş.
Kocaman küçücük görünüyor. Bak 1166'da inşa edilmiş. Seçene kadar hatim ettiği için arkadaş güzel olmak.
Ama seçebileceğimiz çok fazla şey yok. Çoğunda domuz eti vardı.
Evet, onda ama görmedim.
Ve ben et istiyordum pizza içinde.
Şey kanka biz
Cacciatore aldık. Bunlar var. Ha, bir de bunu söyledik. Kola. Tabii ki de et olması gerekiyordu.
Film olarak da alınabiliyormuş. Bilmiyorduk olsun. Nasıl?
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna.
Yüce dağ değildim, duman sardı başımı. Sevdum beni ağlar, ah ben de sevdim.
Ben de teleferik istiyorum.
Yüce dağ değildim, duman sardı başımı. Sevdum beni ağlar, ah ben de sevdim.
Közde mısır yapıyorlar Ezo. Evet arkadaşlar, günün sonuna geldik. Çok fazla rüzgar var şu an. Pizzalar güzeldi, ben beğendim.
Bence de güzeldi ama benimki bir tık ağırdı.
Kedi müzesine gidemedik. Kapalıydı. Şu an durakta bekliyoruz.